Herkese merhaba. Nasılsınız? Ee, bir pazartesi gününden. Aslında benim kaydettiğim zamanın bir pazartesi sabahı olduğunu düşünürsek bir pazartesi sabahından herkese merhaba. Sendromlarımız var mı? Ne durumdasınız? Evet, bugünkü konumuz biraz pazartesi sendromu üstüne. Ne diyelim? Bir pazartesi sendromunu ilk önce bir neymiş ne değilmiş bir bakalım mı? Pazartesi sendromu tıpta herhangi bir klinik tanısı olmayan bir sendromdur. Çalışanların çoğunlukla işe gitmek zorunda oldukları, iş hayatının rutininden sıkıldıkları yahut sorumluluklarından kaçmak istedikleri için hafta sonu tatilinin kendilerine yetmemesinden kaynaklanan girilen ruhsal durum bozukluğuymuş. İşte bizim ruhsal durum bozukluğu olmamızın sebebi nedir? Şu an e, evimde bir Sovyet etkisi var. E, benim evim kuzey cephe. Önünde kocaman bir ağaç. E, ağaç. Benim binam dört katlı ve ben ikinci katında oturuyorum. Öyle kocaman bir çam ağacı, böyle Heidi'nin evi, evinin arkasındaki ağaçlar vardır ya, Almöhi'nin e, evinin arkasındaki ağaçlar, ondan var. Hava yarı karanlık ve benim ev karanlık. Benim evde Sovyet etkisi var ve bu Sovyet etkisi ne yapmış oluyor bu havayı aslında birazcık? Ee, beni pesimist bir ruha itmiş oluyor ve ben de bugün e, büyük konuşmayacaksınız arkadaşlar. Hiç kimse büyük konuşmamalı şu hayatta. Tekrar okul müdürü olarak hayatıma devam ediyorum. Bana kocaman bir alkış. Evet, büyük konuşma. Müdür olmayacağım bir daha ya, ya, ya. Sorumluluğu fazla falan. Evet, insanlar mecbur olduğu zaman oluyor. Yani hayat gerçekten insanlara büyük lokma ye ama büyük söz konuşma diyerek Sibel Can şarkısına bağlatabiliyor. Şimdi bu Sovyet etkisinden ve pazartesi sendromundan kurtulmanın yolları var mı bilmiyorum ama benim evdeki Sovyet etkisi anca herhalde Mayıs gibi falan bitiyor. Yani şöyle de bir şey var. Haftanın ilk günü sizde üzüntü veya stres duygularını tetikliyor mu? Pazartesi sabahı uyku ve motivasyonunuzun motivasyonunuzun motivasyonunuz mu yok yoksa halsiz ve gergin misiniz? Tüm bunlara evet diyerek başını sallıyorsan merhaba pazartesi sendromu. Bilimsel bir terim olmamakla beraber dedik. Yine oldukça yaygın olarak hafta başında stresli ve endişeli uyanma durumudur. Vücudu, vücuttaki kortizol strese bağlı olarak <laughs> veya stres hormonu sabah uyandığınızda ilk kırk beş dakika boyunca en yüksek seviyedeymiş. Bu hormonal artışlar endişe verici sayıda e-posta, haber okumak, hatta o güne hazırlanmak için acele etme haliyle birleştiğinde eyvahlar olsun sizin, sizin vücut Oo, elli altı. <laughs> O yüzden ne yapacağız? Pazartesi sendromu için yapmanız gereken tek şey aslında e, iyi bir motive kaynağı. İyi bir motive kaynağını da nereden bulacağız derseniz artık onu da ben bilemeyeceğim. Yani kalkın bir zahmet bir şeyler yapın kendinize. Yani benim de şu an bir pazartesi sendromum var. Az sonra ben de bir e, duş alıp dışarılara atacağım kendimi. Yani uzun bir süre tatil falan yaptık efendim. Yani bugün bir e, pazartesi sendromuyla karşı karşıyayız. Yani aslında bizim pazartesi sendromumuzun olması çok lüks bir şey. Biz ülkecek biraz e, fakir olduğumuz için efendim. Yani pazartesi sendromu senin neyine, sen o üçüncü dünya ülkesisin. Otur çalış, para kazan, ev kiranı öde de biraz makarna al. Yani doğru düzgün hiçbir şey, et alamıyorsun, onu alamıyorsun. Buna en azından bir makarna al, bir karnın doysun. Bir e, karbonhidrata doy ki mutlu ol ya. Karbonhidrat iyidir. Karbonhidratın kötü olduğunu savunan insanlar efendim cindir. Karbonhidrat iyidir, yenir, göbek yapar. Ama tabii ki de bir süreden sonra can boğazdan gelir temalı konuşmamız aynı boğaz yolunu kullanarak tekrar gideceği için stres yaratabilir insanda. O yüzden karbonhidratın yanında mutlaka su tüketin. <laughs> Evet, gerçekten. Ee, bu yüzden ben diyorum ki size nedir? Pazartesi sendromunu yaşamamanın yolu ülkenin ne kadar kötü ve ülkenin ne kadar fakir olduğunu anlamak. Belki de tamamen bütün mesele bu. O yüzden o zaman pata- pazartesi sendromumuz kalmayacak. Biz zaten sendromlu olarak yaşıyoruz hayatı. Hayatında sendrom olmayan bir insan var mı e, Turkey civarlarında? Ben sanmıyorum. Yani, yani bu konuda bir fikrim yok. Yani misak-ı milli sınırları içerisinde bence kesinlikle <laughs> bir e, şey ne o? E, bir sendromumuz var. E, binada da bizim binada şu an bir şeyler oluyor. Yani gerçekten Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde olsak beni almaya geldiler derdik. Ama en azından şu an hala da büyük abinin beni dinlediğini sanmıyorum. bin dokuz yüz seksen dörtte de atıf yaptım. Buradan da kitap okuduğum ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum. Kültürlü bir insan olarak benim pazartesi sendromum var mı? <laughs> Hayırlısı olsun. Hepimizin sendromları var. Benimkisi de şu an pazartesiyle başlayabilir. Ee, pazartesi sendromu ile ilgili terapi sayfaları falan açılmış. Ben e, az önce internetten bunları e, araştırdım. Ee, mesela işinizden memnun değilseniz bu kaygıyı yaşayabiliyormuşsunuz. Başka bir insanın işini seviyorsanız da bu kaygıyı yaşıyormuşsunuz. Mesela atıyorum şu an benim işimi seviyorsunuz, kendi işinizi sevmiyorsunuz ya, bu kaygı yaşanıyormuş. Çok saçma. Yani çok mantıksız ve çok e, <laughs> anlamsız bir şey. <laughs> <laughs> Bölmüşümü seviyorum. Yani görülen yaygın belirtiler de şunlarmış. Kas gerilemesi, baş ağrılı, baş ağrısı, nefes almada zorluk, nab- hızlı nabız, artan kan basıncı, olumlu düşünmekte ve hissetmekte zorlanmak, yataktan kendini kaldıramama ve o gün yaşanacaklar konusunda endişe hissetme. Ben de böyle sendromlar gözükse ambulans çağırırım. Yani hiçbiriniz <laughs> çağırmaz mısınız? Bu kadar rahat mısınız yani? Bilmiyorum ben e, ben o kadar rahat olduğumu açıkçası düşünmüyorum. E, şu an bile pazartesi sendromu olmayan arkadaşlarım inanılmaz derecede eğlenerek mesaj atıyorlar bana ve ben de üstten okuyorum. Çok garip. Ben mesela evet benim bu kadar yüksek bir pazartesi sendromum yok. Belki uzun bir tatilden sonra hani pazartesi işe gidecek olmam beni biraz geriye, geriye olabilir ama hani birilerine sabah sekiz yirmi beşte de mesaj atacak kadar da neşeli ve e, şey değilim. Hani minnoş bir şirin değilim şu an. Hani olmasaydı o mesajlar gelmeseydi iyiydi. Sabah sabah ne yediniz arkadaşlar yani hani böyle yumurtayla mı besleniyorsunuz? Benim yumurta alerjim olduğu için ben beslenemiyorum. Herhalde o protein veriyor. Benim bir yerden sonra protein dengem kayboldu arkadaşlar. <laughs> Yani yok. Ya protein alamıyorum. Çok, çok yumurta yiyemediğim için. Ee, <laughs> herhalde bir de boyum da uzun. Hani boy uzun aklı kısa derler. O yüzden bence benim pazartesi sendromu anlamış, anlamamış bile olabilirim. Vallahi billahi anlamamış bile olabilirim. Hepinizden çok özür diliyorum. Anlamadığım bir konuyu anlatmış olduğum için de ayrıca. <laughs> Ya boş verin sendromu mendromu da gelecek güzel günlerin tadını çıkartın ve mutlaka ve mutlaka <laughs> benim repliğim su için. <laughs> Ya benim su ismi vermem saka mı? <laughs> Evet, bu espriyi de dün arkadaşımdan öğrendim. İsmini vermek istemiyorum çünkü benimle dün podcast çekmedi kendisi. Ee, ben onunla ilgili bir sürü konu ve soru hazırlamıştım ki dün ilk defa ben ona konuları da vermiştim. Ama podcast çekmek istemiyormuş. Bugün ya da yarın ya da yarından sonra bu işin çok büyüdüğünü ve onunla durmadan insanların soru sorduğunu vesaire falan anlatıyor. Kendi bilir. Ben buraya konuk almak isterim, gelmek isteyen kendi bilir. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Sendromsuz bir gününüz olsun. Sendromsuz arkadaşlarınız olsun ve sendromsuz bir haftanız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Su içmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.